Alkol fiyatları da bu şekilde. Mesela burada gördüğünüz peynir bir kilosu beş euro. Yani artık karşılaştırmayı siz yapın, ben yapmayacağım. <laughs> Do you wanna say hi to my channel?
Hello.
Maybe you can advise about Vienna. Do you wanna say about Vienna something?
Advice about Vienna.
You, you.
To be honest, you should just visit.
You should
Do you any other advice?
you should find me.
Um,
Selam arkadaşlar, günaydın. Bugün Viyana'dayım. Size bugün Viyana'yı göstermek istedim. Viyana ile ilgili videolar çekeceğim bugün. Size bunları göstereceğim. Göreceksiniz zaten. Videoma hoş geldiniz şimdiden. Bugün arkadaşımla buluştum. Sağ olsun kendisi beni evinde misafir etti. O da videoda olacak. Günay arkadaşım. O da merhaba demek ister belki. Burada yaşıyor kendisi.
Merhabalar.
<laughs> Bugün bilgileri ondan alacağız. Ee, geziye devam ediyoruz. Videoyu izlemeye devam edin. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu geldiğimiz parkın ismi Donauinsel. Yani buraya gelirseniz parkın ismi bu. Zaten merkeze yakın. Öyle mi?
Yakın.
Yakınmış. Bu şekilde burada da bilgiler var, bulabilirsiniz. Bunu da söylemek istedim. Yani gelirseniz eğer görürsünüz. Bu yürüdüğümüz köprünün ismi Copa Beach. Buraya gelirseniz bu köprüye de mutlaka uğrayın. Gerçekten doğa harikası. Burası yapay değil değil mi? Yani doğal. Doğal bir göl. Gerçekten buraya da mutlaka gelin. Burayı da videoyu zaten koyacağım. Ara geçişleri de vesaire koyuyorum. Mutlaka gelin. Gerçekten mükemmel. Viyana'da bir kilisenin önündeyiz. Burası gerçekten işlek bir yer. Bugün turistler de çok fazla. Buranın yerleri de fazla. E, gösterebilir misin etrafı? Gördüğünüz gibi. Yani kilisenin içerisine girdik zaten. Size gösterdim. Şimdi de gezmeye devam ediyoruz. Videoyu izlemeye devam edin. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Selam arkadaşlar. Şimdi Viyana'da geziyoruz. Gezerken de bir şeyler aldık. Biraz onları size göstermek istiyorum. Bu gezdiğimiz marketin adı neydi aldığımız?
Billa.
Billa'ymış. Yani bu diğer marketlere göre biraz pahalı ama yine de bir doksan yedi ödedim. Ee, bir tane mineral vada gibi bir şey aldım. Su aldım. Bir tane kruvasan aldım. Bir tane donut aldım. bir doksan yedi ödedim. Yani böyle oldu. Birazdan da para değişimi yapacağım. Bunlar barmenken kazandığım euroları harcıyorum. Yani o zamanlar kazandıklarım bakın bu zaman işe yarıyor.
Boşuna dememişler. Ne dememişler bilmiyorum tabii de öyle. Bunları da göstermek istedim. Devam ediyoruz geziye. İzlemeye devam edin. Arkadaşlar şu an az önce kiliseye gittik. Orayı gördünüz. Ve ben exchange'ye gittim. Para bozdurdum. Biraz ondan da bahsetmek istiyorum. Yani Zlotim vardı. Polonya para birimi. Onu bozdurdum. O dört buçuk, dört altmış gibi bir şeydi bir euro. Türk lirasını zaten saymıyorum. Onu artık yeltenmiyorum bile. on bir on iki lira olmuş. Onu bozdurmak istemedim bile çünkü. E, Zloty bozdurdum. Ona rağmen ya elli zloty bozdurdum. Yani dokuz on yapması lazım. Yani buranın alış fiyatına göre. Ama komisyon da aldığı için altı buçuk euro falan aldım. Yani öyle oldu. Bu şekilde. E, gelirseniz eğer, yani zaten T L'yi bilmiyorum ne yaparsınız yapmazsınız. Onu bir şekilde ayarlayın. Bundan da bahsetmek istedim. Şu anda güneş geldi. Arkadaşımla yürüyoruz. Ona biraz soru sormak istiyorum. Em, buranın, yani burada yaşam standartı olarak nasıl yani? İyi misin, mutlu musun? Biraz bahset <laughs> bize.
Bence bence gayet iyi. Hele de Türkiye ile kıyaslarsak.
Önerir misin yani izleyenlere Viyana'yı?
Tabii ki.
Tabii ki.
Viyana'yı değil tüm Avrupa'ya öneririm.
Tüm Avrupa'yı öneriyor.
<laughs>
Ama Viyana bence daha sakin ve daha şey geldi bana. Çek Cumhuriyeti'ni zaten videoda az ön-, önceki videoda gördünüz. Gerçi daha paylaşmadım ama oraya göre daha daha iyi. Polonya'ya göre de daha böyle turistik tabii ki. Ama ben beğendim yani, gerçekten güzel. Kesinlikle ziyaret edilmesi gereken yerlerden. Erasmus'a gelirseniz zaten Viyana'ya da kesinlikle uğrayın. Ben hala geziyorum, gezmeye de devam ediyorum. O zaman böyle. Bu gördüğünüz de Viyana'nın, yani Avusturya'nın simgesiymiş. Şimdi öğrendim. Bunu da bir paylaşayım dedim. Bu atları hiç sevmiyorum. Gerçekten yani hayvanlara eziyet gibi. Yani bunu da söylemek istedim videomda. <laughs> Antalya'da vardı, kaldırılmıştı. Polonya'da görmedim. Çek Cumhuriyeti'nde de vardı. Ama kaldırılması iyi olur bence. Çünkü ben sevmiyorum gerçekten. Binmem de asla. Bence siz de binmeyin. Şu an Schönbrunn adlı bir saraya geldik. Burayı gezeceğiz. Bayağı büyükmüş arkadaşımın dediğine göre. O daha önce iki defa gezmiş ama ben gezeceğim işte şimdi ilk kez. Bakalım nasıl bir yer. Çok merak ediyorum. Bunları da size göstereceğim tek tek zaten. Şu an yürümeye devam ediyorum. Ama bayağı bir geniş ortam zaten. Şöyle de göstereyim.
Şimdi içeri girdik, geziyoruz. Burası gerçekten bayağı büyük. Mimariler gerçekten güzel. Şu an geziyoruz.
Bir de oraya çıkman lazım işte.
Oo, bir tane orası varmış.
Hadi sana iyi, iyi şans.
Ben oraya çıkacağım. Ee, arkadaşım çıkamayacak çünkü o daha önce iki defa gezmiş. Artık bana <laughs> kuvvet oraya çıkmak için. Orada merdiven var mı?
Var.
İyi, tamam. Yoksa nasıl çıkacağız? Ben de biraz mantık.
İnsanları görüyorsun orada küçük küçük.
O oraya gidip gelmem benim bir yarım saat kırk dakika alır.
Zigzag zigzag. Aynen.
Şimdi ben o yukarı doğru gidiyorum arkadaşlar. Fotoğraflar falan çekeceğim. Oraları video çekeceğim size. Arkadaşım burayı daha önce çıktığı için çıkamayacak ve yorulmasını da istemedim. Tek başıma gidiyorum şu an. Gitmem gerek yani. Buraya kadar gelmişim. O yüzden iyi olabilir diye düşündüm. Ve şu an gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı çıktım. Yani yukarı çıkarken bayağı bir zorlandım. Bayağı bir yüksekti. Ee, birine de fotoğrafımı çektirdim ama güzel çekememiş. Ee, kendim selfie çekeceğim ya da işte birilerine daha çektirmeye çalışacağım. Yani buranın manzarası gerçekten müthiş ama güneşli olduğu için birazcık şey. Size biraz biraz anlatacağım. Şu arkada da gördüğünüz bir şey var. Oraya da çıkacağım. Ondan sonra işte hepsini gösterdikten sonra aşağı ineceğim. Arkadaşım gelecek. Gerçekten buranın manzarası müthiş. Burada biraz vakit geçirmek istiyorum. Birkaç foto da çektirebilirsem ne iyi olur. Video çekmeye devam edeceğim. Şimdilik görüşürüz. Şimdi en tepeye çıktım. Yani buranın kalesi gibi üst olan bir yere çıktım. Yani aşağıda kaldı. Oradan buraya geldim. Yani gördüğünüz gibi. Bayağı yorucuydu ama güzel. Şimdi en üst yukarı çıktım. Bir kişiye fotoğrafımı çektirdim. Yani çok da iyi olmasa da biraz iyi oldu. Bir kişiye daha çektirmeyi deneyeceğim. Birazdan aşağı ineceğim zaten. Gördüğünüz gibi böyle bir yer. Burada kafe var. Burada oturuyor insanlar. Bazıları işte geziniyor. Bazıları fotoğraf çekiyor. Bir de ben Türkçe konuştuğum için sürekli bakıyorlar. Ama bilmiyorum neden. Ee, aynı zamanda videoda çekiyorum. Birazdan aşağı ineceğim. Sarayı gezdim. Şimdi de buralarda böyle orman tarzı yerler var. Biraz da burada yürüyeyim dedim. Gerçekten güzel. Sonbaharın havasını gerçekten hissediyorsunuz. Az önce birine <laughs> fotoğraf çektirdim. O güzel çekti. Onu beğendim. Bir tane kız çekmişti. Onunkini beğenmedim. Bir tane de adam çekmişti. Onunkini de beğenmedim. Zorla çekiyormuş gibi. Ama son çeken adam güzel çekmiş valla. Ona paylaşacağım. Evet, şimdi aşağı iniyorum arkadaşlar. Saat ikiyi on geçeye kadar vaktim vardı. Yani vaktim var dediğim arkadaşıma öyle dedim. Onu da çok bekletmek istemedim. Birkaç kişiye daha fotoğraf çektirdim. Son çeken kız daha da güzel çekti. Şu an pek gözükmüyorum ama güneşten dolayı. Bakalım, aşağı iniyorum. Aşağıda görüşürüz.
Evet, şimdi aşağı indim. Arkadaşımın yanına gidiyorum. Vallahi demin birilerini Türk sandım ama değilmiş. <laughs> Yabancıymış. Az daha ne yapıyorsunuz falan diyecektim. Gerçekten güzel mimari ya. Hayran kaldım ben Viyana'ya. Viyana'yı çok sevdim. Barmenlikten kazandığım on eurom vardı yanımda. <laughs> Bir de buradan altı euro falan aldım işte, altı buçuk. Yani zaten market fiyatları uygun olduğu için bir euroya iki euroya bir sürü şey alabiliyorsunuz. O yüzden yani pahalı değil yani. Ama göreceğiz. Market fiyatlarını da göstereceğim size. Sincap gördük. Burada olan bir şey değil mi? Olan yani. Ağzında da ne bu? <laughs> Fındık mı? Ceviz tarzı bir şey var. Korkutmak istemiyorum.
Down here, way, way down here, coming way down here, coming way down here.
Merhabalar, az önce yemek yedik bir yerde. Şimdi opera binasının oraya geldik. Bu arkamda gördüğünüz yer opera binası. Burası da şehir merkezi değil mi aynı zamanda?
Aynen.
İşte burası da şehir merkezi. Gördüğünüz gibi opera binası burada. İşte böyle bir yer. <laughs> Birazdan yine devam edeceğiz. Opera binasının orada bisikletler var gördüğünüz gibi. Buradan bisiklet alabilmek için bir euro ödüyoruz ve yani daha sonra para ödemiyorsunuz. Yani bedavaya biniyorsunuz. Yani bunu da örnek alınması gerekiyor bence yani. Bir kere ödüyorsunuz, bir daha hep biniyorsunuz. Polonya'da da var ama Polonya'da mesela yirmi dakikası ücretsiz. Aylık elli zloty falan yok. elli değil, hatırlamıyorum ama Polonya'da da yine iyi yani. Ama örnek alınması gerek. Türkiye almalı bunu. Gerçekten. Gerçi Mersin'de saati bir lira. Yine de fena değil ama böyle olması daha iyi olur. Şimdi akşam oldu. İlk gün bitti. Diğer gün de yarın yani. E, videoya devam ediyoruz. Viyana'da akşam oldu şu an. Az önce kahve vesaire içtik. E, burada da arkadaşlarım var. Belki selam vermek isterler.
For YouTube.
<laughs> Do you wanna say hi to my channel?
Hello.
Maybe you can advise about Vienna.
Hello.
Do you wanna say about Vienna something you you
Advice about Vienna.
Yeah, you should
To be honest, you should just visit.
<laughs> do you should visit?
and you should definitely come to Stephanplatz and
We love Vienna.
Uh, yeah.
Karlsplatz, definitely. Like, and you should find
Any other advice?
Um,
me.
<laughs> Yeah.
yes, just text us. We'll give you a tour.
<laughs> Yeah, thank you for the advices.
Like handsome guys, don't forget to say that.
Handsome guy. Please.
Günaydın arkadaşlar. Ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama işte bugün Viyana'da bir markete geldik. Penny Market diye. Buranın en ucuz marketlerinden biriymiş. Ee, kısa bir video çekmek istedim. Çok kalabalık değil aslında ama bilmiyorum. Biraz fiyatları göstereyim. Bir de birkaç bir şey alacağım. Ona göre.
İşte az önce birazcık çektim, fiyatları gördünüz. Zaten fiyatlar bir euro, iki euro, üç euro o civarlarda. Yani zaten burada yaşıyorsanız bunlar gayet uygun sizin için. Mesela burada gördüğünüz peynir bir kilosu beş euro. Yani artık karşılaştırmayı siz yapın, ben yapmayacağım. <laughs> Bunlar da peynirler, kaşarlar gördüğünüz gibi. Yani karşılaştırmayı siz yapın. Ben sadece <laughs> size gösteriyorum. Çünkü gösterin demişti birkaç kişi. Sonra göstermedi demeyin. Göstermiş olayım. Bu şekilde. Alkol fiyatları da bu şekilde. Yani. Viyana'nın popüler bir yerindeyiz. Yani gezilmesi gereken listede olan yerlerden birindeyiz. Naş Market'teyiz. Yani burası bir pazar diyebiliriz. E, turistik bir alan da diyebiliriz aslında. Şu an burayı geziyoruz. Şu an burayı size göstereceğim birazdan. İlk girişte bir sürü restoranlar vesaire vardı. İlerleyen yerlerde manav vesaire varmış. Oraları da göreceğiz şimdi. İlerliyoruz. Merhaba, şimdi yine bir kaledeyiz. Buraya geldik. Burada sanırım biletle geziliyor ama bilet alacağız, gezeceğiz. Buradan sonra da e, Mozart'ın evine gideceğiz. Burası bir saray biçimi, tarihi bir yer. Tam olarak ismini bilmiyorum. Artık sadece göz, görselle anlatmaya çalışacağım. Kusura bakmayın, tam bir bilgim olmadığı için yapabildiğim kadarı bu, bu kadar. <laughs> İleride de bir havuz var. Orayı da göstereceğim size. Gerçekten güzel büyük bir bahçe, yeşil. O zaman devam ediyoruz. Az önce gördüğümüz yer sarayın ön tarafıydı. Burası da bahçesi. Zaten size videolarda ara ara geçişlerle gösteriyorum. Havuzu da gösterdim. Burası da arka tarafta. Az önce e, araştırdığıma göre Belvedere Sarayı buranın ismi. Ve içeride bir takım önemli tablolar var ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avusturya ile alakalı bir anlaşma burada imzalanmış ve Johann Lucas adına yapılmış bir saray burası. Yani bayağı bir önem arz eden bir yer aslında. Araştırdığım bir kısa bir bilgiye göre bunu da size şu an aktarmak istedim. Bunu da öğrenmiş oldum. Tekrar selam. Az önce işte o sarayı gezdik, gördünüz. Ondan sonra bir anıt vardı, oraya gittik. Şu an yürüyoruz. Yani gezecek pek bir yer kalmadı aslında. Mozart'ın evine gidecektik. Orası da açık değilmiş. Aslında orayı çok istiyordum ama yani maalesef bugün kapalıymış. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra da biraz daha bilmiyorum yürüyüp daha sonra işte otobüse gideceğim. Yani Viyana videosu böyleydi. Daha da biraz daha çekerim aslında, yani daha tam bitmedi.
Evet, şimdi video kapanışı yapacağım. Ee, gezi bu kadar. Videoyu zaten bayağı uzun olacak büyük ihtimalle editledikten sonra. Ee, arkadaşıma teşekkür ediyorum beni ağırladığı için, Güney arkadaşıma. Bu kadardı. Görüşürüz. Artık e, Polonya köyüme <laughs> dönüyorum. Bay bay. Abone olmayı da unutmayın. Her zaman klasik laf. Abone olup beğenmeyi de unutmayın.